Bir an için Roma İmparatorluğu'nun kalbinde olduğunuzu hayal edin, binlerce insanla çevrili. Kalabalığın gürültüsü kulaklarınızda yankı yaparken heyecan artıyor. Önünüzde devasa bir arena uzanıyor, Circus Maximus, hepsinin en büyüğü, burada dört atlı arabalar tüm hızıyla yarışıyor, gladyatörler hayatları için savaşıyor ve egzotik hayvanlar imparatorluğun uzak köylerinden getiriliyor. Ama sadece bir gösteriden bahsetmiyoruz. Zaman içinde bir yolculuğa çıkmak üzereyiz. Tüm bunları oradaymışsınız gibi görmeye cesaret eder misiniz? Ve en iyi kısmı, bunu 3D olarak göreceğiz, bir Roma sirkinin tam deneyimini yeniden yaratıyoruz. Bizimle kalın, çünkü sonunda sizi doğrudan aksiyonun merkezine götürecek bir görsel deneyime tanıklık edeceksiniz. Kaçırmamalısınız. Devam etmeden önce, abone olun ve bu tür tarihi yolculuklardan birini daha kaçırmamak için bildirimleri açın. Roma sirkleri, sadece eğlence yerlerinden çok daha fazlasıydı, gerçek güç ve sosyal kontrol merkezleriydi. Geniş Roma İmparatorluğu'nda, sosyal sınıflar ve bölgeler arasındaki gerginliklerin sürekli olduğu bir ortamda, sirkler barış ve düzeni korumak için bir araç olarak kullanılıyordu. Circus Maximus, hepsinin en büyüğü ve en sembolik olanı, 250 bin kişiye kadar ev sahipliği yapabiliyor, onu döneminin en büyük komplekslerinden biri haline getiriyordu. Ancak bu sadece at yarışlarını veya dövüşlerini izlemek için bir yer değildi. Sirk, Roma'nın gücünün bir uzantısıydı, onun görkeminin görsel ve somut bir manifestosuydu. Yüzyıllar boyunca, Roma imparatorları eğlencenin sadece bir dikkat dağıtıcı unsur olmadığını, aynı zamanda bir kontrol biçimi olduğunu anladılar. Pan et circenses, yani ekmek ve oyunlar, halkı mutlu ve meşgul tutmanın bir formülü haline geldi, böylece insanlar bu büyük gösterilerin tadını çıkarırken, imparatorluğun sosyal veya politik sorunları hakkında endişelenmezlerdi. İmparatorlar tarafından düzenlenen bu etkinlikler, halkın yaşamak için bir şeylere sahip olmasını sağlamanın yanı sıra, onları olası bir isyandan uzak tutmanın bir yoluydu. Ancak Roma sirkleri, sadece imparatorluk gücünü fiziksel olarak temsil etmiyordu. Her yarış, her gladyatör dövüşü, Roma'nın bilinen dünyadaki egemenliğini hatırlatan bir mesajdı. Bu gösterilerin kontrol edilen şiddeti, Roma'nın gücünü yücelten, insanları ve hayvanları boyunduruk altına alma yeteneğini gösteriyordu. Bu bağlamda, sirk sadece bir eğlence yeri değil, aynı zamanda bir propaganda aracı ve Roma toplumunun hiyerarşik düzeninin bir yansımasıydı. Circo Massimo sadece bir eğlence harikası değildi, aynı zamanda Roma İmparatorluğu'nun görkemini yansıtan gerçek bir mühendislik harikasıydı. Uzunluğu neredeyse 600 metreydi ve 250 bin kişiye kadar alabiliyordu, bu da onu antik dünyanın en büyük ve etkileyici alanlarından biri yapıyordu.
Ancak tasarımı sadece işlevsel olmakla kalmıyor, aynı zamanda sembolikti. Sirk her yönüyle Roma'nın gücünü, düzenini ve mükemmelliğini yansıtmak için tasarlanmıştı. Pistinin ortasında yer alan Spina, sadece pisti bölen bir yapı değildi, aynı zamanda gösterinin etrafında döndüğü eksen olarak işlev görüyordu. Obeliskler, heykeller ve fıskiyelerle süslenen Spina büyük sembolik bir güce sahipti. Örneğin, Mısır'dan getirilen obeliskler, sadece alanı güzelleştirmekte kalmamış, Roma'nın diğer büyük medeniyetlerle ilişkisini ve onlara olan egemenliğini de simgeliyordu. Spina'ya bakarak, kalabalık sadece sanat görmüyordu, aynı zamanda net bir mesaj alıyordu: Roma, dünyanın merkeziydi, yenilmez ve sonsuzdu. Circus Maximus'un tribünleri, konsantrik katmanlar halinde yükseliyordu ve Roma'nın sosyal düzenini yansıtıyordu. Aristokratlar ve senatörler, pistin yakınında, ayrıcalıklı bir alanda oturuyordu, oysa plebler, alt sınıflar ise daha yüksek bölümlerde oturuyordu. Bu cirkustaki bölünme sadece işlevsel değildi, aynı zamanda Roma'nın sosyal hiyerarşisinin görsel bir göstergesiydi. Herkese gösteriyi izleme fırsatı tanınırken, sadece birkaç kişinin güce daha yakın olduğu bir hatırlatma yapıyordu. Pistinin oval şekli de estetiğin ötesinde bir amaca sahipti, seyircinin heyecanını maksimize etmek için tasarlanmıştı. Her bir dört atlı yarış, her bir atın dönüşü, pistin şekli sayesinde daha yoğun hissediliyordu çünkü seyirciler aksiyonu her açıdan görebiliyordu. Dar virajlar, gerilimi arttırarak, yarışları daha dramatik ve sürücüler için tehlikeli hale getiriyordu, bu da izleyicilerin adrenalini artırıyordu. Her dönüş, her belirsizlik anı, Roma İmparatorluğu'nun dinamiğini yansıtıyordu, her zaman hareket halinde, her zaman baskı altında, ancak sarsılmaz bir düzenle. Ayrıca, sirk mimarisi, Roma'nın mühendislikteki görkemini yansıtıyordu. Romalılar, büyük ölçekli yapılar inşa etme konusunda öncülerdi ve beton ve mermer gibi malzemeler kullanarak, yalnızca zamanın testine dayanabilen değil, aynı zamanda görenleri etkileyen yapılar inşa ettiler. Sirk, bu nedenle sadece eğlence yeri değil, aynı zamanda bir güç beyanıydı. Roma mimarisi sadece işlevsel değildi, aynı zamanda bir izlenim bırakma aracıyordu, Roma'nın sonsuza kadar inşa edebileceğini gösteriyordu. Roma sirklerini düşündüğümüzde, aklımıza gelen ilk şey dört atlı arabalar oluyor. Bu arabalar, tüm hızıyla yarışarak sirkteki tehlikeli virajları dönüyordu. Dört atlı yarışlar sadece hız gösterisi değil, aynı zamanda beceri, cesaret ve çoğu zaman saf şans gösterisiydi. O arabaların sürücüleri, sadece zafer için değil, aynı zamanda şöhret ve bazen de hayatları için yarışıyordu. Sirkteki heyecan, her bir atın dönüşünde hissediliyordu.
Düşüşler sıkça yaşanıyor ve etkileyici oluyordu, bir kaza, bir zafer kadar çarpıcı olabiliyordu. En iyi sürücüler gerçek birer ünlüye dönüşüyordu, halk onları kahramanlar gibi alkışlıyordu ve takipçileri onlara tapıyordu. Bahisler her zaman vardı, kalabalığın bağırışı bir sürücünün kaderini değiştirebiliyordu, zaferini ya da bazen yenilgisini isteyerek. Ancak sirk sadece arabalar ve yarışların krallığı değildi. Aynı alanda, gladyatörler hayatları için savaşıyorlardı. Ve gladyatör okulları, eğitimi almış bu dövüşçüler, izleyicilerini koltuklarına kilitleyen destansı dövüşlerde karşı karşıya geliyorlardı. Gladyatörler yalnızca birbirleriyle savaşmakla kalmıyor, aynı zamanda imparatorluğun uzak köylerinden getirilen aslanlar, kaplanlar ve ayılar gibi vahşi hayvanlarla da dövüşüyordu. Bu dövüşler sadece basit kavgalardan ibaret değildi. Her bir dövüş, sembolizmle dolu bir gösteriydi, gladyatörler hayatta kalma mücadelesini, ölüme karşı direnişi ve Roma'nın şanına olan fedakarlığı simgeliyordu. Kalabalık, tribünlerden bu dövüşlerde önemli bir rol oynuyordu çünkü onların çığlıkları dövüşçünün kaderini belirliyordu. Eğer ölmesini isterlerse, gladyatör acımasızca idam edilebilirdi. Eğer yaşamını isterlerse, imparator ona ikinci bir şans verip vermeyeceğine karar verirdi. Gladyatör dövüşlerinin yanı sıra, sirkte vahşi hayvanlar arasında da mücadeleler vardı. Afrika, Asya ve imparatorluğun diğer bölgelerinden getirilen bu hayvanlar, sadece birbirleriyle savaşmakla kalmıyor, bazen de gladyatörlere karşı eşitsiz bir mücadeleye giriyordu. Sirk, Roma'nın en görkemli şekilde sergilendiği yer olduğu için, aynı zamanda doğa üzerindeki hakimiyetini ve dünyadaki en korkutucu yaratıkları bile boyun eğdirme yeteneğini göstermeye yarıyordu. Sirkteki her etkinlik Roma'nın gücünün ve medeniyetinin bir temsiliydi, yaşam ve ölüm üzerinde bile kontrol sağlama yeteneğini gösteren bir gösteri ve imparatorluğun düşmanları ve kendi vatandaşları üzerinde uyguladığı zalimliğin bir hatırlatıcısıydı. Gladyatörler sadece dövüşçüler değildi, aynı zamanda eski Roma'da neredeyse efsanevi figürlerdi. Onlar, kılıçlardan ağlara ve üç dişli mızraklara kadar geniş bir silah yelpazesiyle dövüşmeyi öğrenen Ludi adı verilen özel okullarda eğitim alırlardı. Romalılar için gladyatör, sadece zafer için yapılan bir mücadeleden çok daha fazlasını simgeliyordu, o cesaret, fedakarlık ve hayatta kalmanın bir sembolüydü. Bu dövüşçüler, çoğu zaman köleler veya savaş esirleri olan kişiler, ölümcül olabilecek kadar epik dövüşlere giriyorlardı. Ancak gerçekte, sirkte oynanan sadece dövüş yeteneği değil, hayatın kendisiydi. Her gladyatörün kaderi kalabalığın elindeydi. Dövüş ilerledikçe, izleyiciler bağırışları ve jestleriyle dövüşçünün kaderini etkiliyordu.
Eğer ölmesini isterlerse, imparator veya lanista, gladyatörlerin sahibi, ona merhamet gösterip göstermemeye veya hayatına son vermeye karar verirdi. Ama ölüm bu dövüşlerde neden bu kadar merkeziydi? Romalılar için sirkteki ölüm, korkunç bir şey olarak değil, bir ritüelin parçası olarak görülüyordu. O hayatın ne kadar kırılgan olduğunu ve Roma İmparatorluğu'nun, görkemli bir şekilde, yaşam ve ölüm üzerinde kontrol sahibi olduğunu hatırlatıyordu. Arenada yapılan dövüş, Roma'nın her şey üzerindeki gücünü simgeliyordu, düşmanlarına, kendi vatandaşlarına ve doğaya karşı. Gladyatörün ölümüyle, Romalılar kendi üstünlüklerini yeniden pekiştiriyorlardı. Sirk sadece bir gösteri değildi, o, imparatorluğun büyüklüğünün bir hatırlatıcısıydı, burada yaşam ve ölüm aynı kolaylıkla oynanabiliyordu. Gladyatörler, çoğu zaman nesne olarak muamele görseler de, arenada cesaretlerini ve yeteneklerini gösterdiklerinde ün ve ölümsüzlük kazanabiliyorlardı. Bazı gladyatörler zaferle çıkıp özgürlüklerini kazanabiliyorlardı, ancak diğerleri için ölüm tek seçenekti. Roma sirklerinde olanlar sadece eğlence işlevi görmüyordu. Her dövüş, her ölüm, sembolizmle dolu bir gösteriydi, Roma'nın tüm insan varlığı üzerindeki kontrolünü ve gücünü yeniden pekiştiren bir yoldu. Roma sirki sadece şiddet ve heyecanı ile tanınmıyordu, aynı zamanda izleyicilerin deneyimini artırmak için kullanılan teknolojik yeniliklerle de ünlüydü. Roma, mühendislik becerisiyle tanınan bir imparatorluktu ve sirk de bunun bir istisnası değildi. Romalılar, bu gösterileri daha da etkileyici kılmak için bir dizi makine ve mekanik cihaz icat ettiler. Örneğin, kaldırma makineleri, gladyatörleri, hayvanları ve diğer gösteri öğelerini hızlı ve şaşırtıcı bir şekilde arenaya getirmek için kullanılıyordu. Bu makineler, egzotik hayvanların, örneğin aslanların ve kaplanların aniden kalabalığın önünde belirmesini sağlıyordu ve bu da izleyicilerin hayretini ve korkusunu artırıyordu. Ayrıca, hareketli platformlar ve mekanik merdivenler, dövüşçüler ve hayvanların sirkte daha verimli ve görsel olarak etkileyici bir şekilde hareket etmelerini sağlıyordu. Ama teknoloji sadece makinelerle sınırlı değildi. Romalılar, dramatik atmosferler yaratmak için ses ve görsel efektler de kullanıyorlardı. Trompetler ve davullar, dövüşlerin başlangıcını duyururken, kalabalığın sesleri ve hayvanların kükremesi her anın yoğunluğunu artırıyordu. Su ve çeşme kullanımı da önemli bir rol oynayarak, izleyicileri büyüleyen görsel efektler yaratıyordu. Ve sirkin mimarisini de unutmayalım, çünkü bu da duyguyu artırmak için tasarlanmıştı.
Pistin oval şekli, katmanlı tribünlerle birleşerek her izleyicinin nerede oturursa otursun, aksiyonu mükemmel bir şekilde görmesini sağlıyordu. Bu tasarım sadece görsel deneyimi optimize etmekte kalmıyor, aynı zamanda izleyicinin tamamen içine girmesini sağlıyordu. Her araba yarışı, her gladyatör dövüşü yoğun bir şekilde yaşanıyordu, çünkü sirk yapısı, kalabalığın heyecanını ve gerilimini artırmak için düşünülmüştü. Roma, her etkinliği unutulmaz kılmayı biliyordu ve sirk bunun en iyi kanıtıydı. Bu sadece arenadaki fiziksel bir dövüş değil, aynı zamanda teknoloji ve eğlencenin birleştiği, tarihe iz bırakacak eşsiz bir deneyim yaratmak için birleşen bir duyusal gösteriydi. Roma İmparatorluğu parçalanırken ve siyasi ve ekonomik kriz Roma'yı sarmaya başladığında, sirkler ve gösterileri önemlerini kaybetmeye başladı. M.S. 4. yüzyıldan itibaren Hristiyanlık Roma'da güç kazanmaya başladı ve bununla birlikte kanlı dövüşlere ve insanlarla hayvanların sömürülmesine karşı bir karşıtlık ortaya çıktı. Hristiyan Kilisesi, gladyatör oyunlarını açıkça kınayarak bunları, Hristiyan değerleriyle bağdaşmayan barbarlık olarak görüyordu. M.S. 5. yüzyılda Roma İmparatorluğu'nun çöküşüyle birlikte, Romalıların bildiği şekilde sirk de sona erdi. Gladyatörler, eğlence olarak büyük ölçüde ortadan kaldırıldı ve sirklerdeki gösteriler önemli ölçüde azaldı. Ancak bu etkinliklerin kültürel mirası kaybolmadı. Roma sirkleri, eğlencenin tarihine silinmez bir iz bıraktı ve Roma gösterilerinin birçok geleneği zamanla dönüştü ve evrimleşti. Modern sirkler, örneğin, bu erken Roma sirklerine büyük borçludur. Odak değişmiş olsa da, görsel olarak etkileyici bir gösteri yaratma fikri, duygu ve adrenalini birleştiren gösteriler, bugün bile devam etmektedir. Ayrıca, gladyatör dövüşleri ve at arabası yarışlarını karakterize eden rekabet ve hayatta kalma fikri, günümüz eğlencelerinin birçok biçiminde, sporlardan aksiyon filmlerine kadar, mevcut olmaya devam etmektedir. Böylece, Roma sirkleri yok olmuş olsa da, kolektif hayal gücünde, popüler kültürde ve bugün keyfini çıkardığımız eğlence yapılarında yaşamaya devam etmektedir. Onun mirası, ihtişam, şiddet ve gösteriyle damgasını vurmuş olup, eğlenceyi anlama ve yaşama biçimimizi etkilemeye devam etmektedir. Şimdi, Roma sirkinin arkasındaki tarihi öğrendiğine göre, bu deneyimi tamamen yeni bir seviyeye taşıma zamanı. Zaman yolculuğu yapabildiğini ve Circus Maximus'un tam kalbinde, binlerce insanla çevrili olarak orada olduğunu hayal et. Çekişler tam hızla dönerken havada heyecanı hissedebilir, atların dayanıklılıklarının sınırına kadar koştuklarını görebilirsin. Çekişlerin ayakları altından toprak kalkar ve kalabalığın kükremesi kulaklarında çınlar.
Teknoloji sayesinde bu gösteriyi 3D olarak yeniden yaratabiliyoruz ve sana daha önce hiç yaşamadığın bir şekilde aksiyonun içine dalma imkanı sunuyoruz. Artık sirki, altın çağında olduğu gibi görebilirsin, yarış pisti önünde uzanırken, gladyatörler arenada şiddetle savaşıyor, egzotik hayvanlar ise sirkin ortasında ortaya çıkıyor, kalabalığın gerginliğini ve beklentisiyle çevrilmiş olarak. Yarışçılar tehlikeli virajları dönerken, gladyatörler ölümle burun buruna gelerek kanlı dövüşlerde savaşıyor ve kalabalık her zaferde ve her düşüşte senin etrafını sararak kükredikçe, her anı tıpkı Romalıların yaptığı gibi yaşayabiliyorsun. Bu sadece bir video değil, bu bir zaman yolculuğu. Dijital 3D yeniden yapımımızla, Circus Maximus'u oradaymışsın gibi deneyimleyebilir, bir dönemi tanımlayan bu gösterinin heyecanını görebilir, duyabilir ve hissedebilirsin. Roma Sirkı, sadece bir gösteri olmanın ötesindeydi, Roma'nın gücünün, şiddetinin ve ihtişamının bir yansımasıydı, zamanı aşan ve günümüzde eğlenceyi anlama biçimimizi hala etkileyen bir deneyimdi. Yarışların heyecanı, dövüşlerin adrenalini ve arenadaki ölümün etkisi tarih üzerinde derin bir iz bırakmıştır. Şimdi, zaman içinde yolculuk yapıp bu anları 3D olarak yeniden yaşadıktan sonra, bu gösterilerin modern kültürümüz üzerindeki etkisi hakkında ne düşünüyorsunuz? Roma'nın güç, kontrol ve gösteri değerlerinin günümüzdeki toplumumuzda hala nasıl yankılandığını düşünüyorsunuz? Yorumlarınızı bizimle paylaşın, bu gibi daha fazla tarihi yolculuk için abone olun ve bu videoyu arkadaşlarınızla paylaşarak onlar da bu büyüleyici tarih bölümünü keşfetsin. Yeni videoları kaçırmamak için bildirimleri açmayı unutmayın. Geçmişe yaptığımız bu yolculukta bize katıldığınız için teşekkür ederiz. Bir sonraki sefere kadar.